İşte önüne bak be yavrum. Seni affettim de o şişman yok mu? Onu hayatım boyunca affetmeyeceğim.
Mehmet, seninkinin methini çok duydum. Bir kere tatmak istiyorum. Gülme. Ne olur bir kerecik tattır bana. Hı?
Önüne bak be kızım, önüne. Sahi sen sevgilisi misin o adamın?
Yok, kapatmasıyım.
Ha, o zaman başka.
Aa, canım.
Şey Allah aşkına. Kaza çıkacak, önüne bak, ne olur önüne bak, bırak.
Öp beni, hadi. Hmm. Geldi, koy öyleyse. Göz... Sarı çizmeli sıra bize ne zaman gelecek?
Merak etme yavrucuğum, sabreden derviş muradına erermiş. Şimdi koyma sırası ablanızda. Onunkinden çıkartayım, e, sana da koyarım yavrucuğum.
Bekliyorum.
E, bekle yavrucuğum, bekle, bekle.
Ne demek istedi o şıllık?
Kim? Ha, o şıllık mı?
Hı.
Aa, yok canım, onun mallarını ne zaman koyacağımı sordu. Yani küfeye.
Aa, o zaman başka.
Tabii o zaman başkalı başka.
Yavaş, uyandıracaksın.
Neyi?
Çocuğu.
Ha çocuk. Ha çocuk.
Hadi gel benimle, gel. Şuraya koyuver Mehmet Ağa.
Koyayım yavrum.
Onları beraber yerleştirebilir miyiz mi?
Yavrum.
<laughs> Şunu verir misin bana?
Evet.
Hmm, teşekkürler. Ver onu da. Aha. Hmm. Hmm. Tamam. <laughs> Sağ ol. Yavaş ol dedim sana. Çocuğu uyandıracaksın.
Aa, yavaş. Çocuğu uyandıracaksın dedim ya sana. Ne kadar da büyükmüş.
Büyüktür ya. Ayıptır söylemesi. Ne oluyor be? Bu ne gürültü?
Gördün mü bak, çocuk uyandı işte.
Benim çocuk daha evvel uyanıyor. Yaz deftere.